İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. sekiz Kasım Pazar gününü, yani bugünün iddaa tahminleri sizlerle paylaşacağım. Umarım güzel ve kazançlı bir pazar olur hepimiz için diyorum. Bahisteyiz dört forum adresimizin linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Herkesi bekliyoruz. Güzel bir futbol muhabbet ortamı söz konusu arkadaşlar. Çeşitli kuponlar ve sizlerin yorumları orada da yer alıyor. Sizlerin yorumları bizler için gerçekten önemli. Sizlerin tahminlerini de görmek isteriz. Bizim tahminlerimiz zaten orada girilmiş şekilde her gün gör-, görebilirsiniz arkadaşlar. İlk maça geçmek istiyorum. Saat on dokuzdaki karşılaşmada Nice evinde Fransa'da Monaco'yu ağırlayacak. Avrupa arasında da mücadele veren Nice evinde dediğim gibi Monaco'yu konuk ediyor. Ben Monaco için bu karşılaşmayı bir fırsat maçı olarak görüyorum. Rakibi çok yoğun bir fikstür geçiriyor ve aradıkları puanları bu deplasmanda koparabilirler. Ve kadroları itibariyle de o güce sahipler. Öte yandan Nice'in Avrupa performansına bakarsak gruplardan çıkamayacak gibi gözüküyor. Uzun lafın kısası Monaco bu deplasmandan bir şeyler koparacaktır ve üst sıralara adım adım ilerleyecektir. İlk yarı Monaco takımının sıfır buçuk üstü ve iki buçuk üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Pazar gününün ikinci tahminimiz ise günün erken karşılaşmalarından saat on yedide İtalya'da Torino evinde Crotone'u ağırlayacak. Ligin alt sıralarında bulunan iki takımın mücadelesinde nasıl bir maç olacak hepimiz göreceğiz arkadaşlar. Kağıt üzerinde ne tarafa gideceği belirsiz bir maç gibi gözükse de benim düşüncem Torino bu karşılaşma oyuncularının bireysel yetenekleriyle kazanacaktır ve onlar için de tekrar morallenme sebebi olacaktır. Torino takımının bir buçuk üstü ve Torino kazanır tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ve pazar gününün karşılaşması desek tam yerinde olur diye düşünüyorum. Saat on dokuz otuzda İngiltere Premier Ligi'nde Manchester City son şampiyon Liverpool'u ağırlayacak. Soluksuz izleyeceğimiz bir karşılaşma olacaktır. Bu maç için çok ciddi taktik savaşlarının ön plana çıkacağını düşünüyorum. İki takımın ortak olan tek yanları hücum futbolunu seviyor olmaları. Tabii ki burada savunma hatlarına da görev fazlasıyla düşüyor. Öte yandan ev sahibinin biraz ligdeki durumlarının yoluna koyması gerekiyor. Liverpool her ne kadar geçen yılki futbolundan uzak olsa da oturmuş bir takım. Ben heyecanlı bol bir maç keyfi sunacaklarını kanat-, kanaatindeyim. İlk yarı bir buçuk üst ve Liverpool takımının bir buçuk üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Pazar gününden son tahminimiz ise İspanya'dan olacak. Saat yirmi otuzdaki karşılaşmada Valladoid evinde Atletico Bilbao'yu ağırlayacak. Oldukça düşük bir maç grafiğine sahip olan Valladoid bir şeyler yapmak için çırpınıyor. Fakat bir türlü o aksiyon meydana gelmiyor. Tabii ki yeteri kadar bütçesi olmayan takımlarda bu gibi durumlar kaçınılmaz oluyor. Şu anlık ligin sonuncu sırasına demir atmış durumdalar. Bilbao cephesi eski günlerinden uzak. Bu sezonda fena bir görüntü çizmiyorlar. Ancak inişli çıkışlı bir periyodun içindeler. Onlar da artık yavaş yavaş toparlanmaya başlayıp genç oyuncularını sahneye çıkarmaya başladılar.
Bence keyifli bir mücadele olacak. Bu maçla ilgili oranlar yüksek ama ben yine de denemek istiyorum. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi Bahisteyiz forumumuza herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Sosyal medyada bizleri İddaaPLUS ve Bahisteyiz olarak takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.